Reh.
Toplamda 3, 6, 7 parça. Bir tane alkol var. Tek bir tane cin. Evet, sıktım Arif abi.
Niye sıkıyorsun oğlum? Silahsız adama.
Göremedim ki kanka. Orada bir baygın var. Şey, yaklaşıyor Arif bu taraf. Heh, güzel sen de. Batu. Bilmiyorum lan.
Buradan geliyor. Oyna oyna oyna. İyi yedi kanka oyna.
Öldüler.
Geri gel. Geri gel. Yavrum buraya geri gel.
Dur. Nefes almayalım. Ölelim amına koyayım.
Sokayım mı kanka?
Efendim bro?
O şeyde kal. Benim kaldığım yerde kal istersen. Bir ses daha var. Geri çekiliyorum.
Bot gibi ama.
Bot bot tamam.
Buradan da bir bot geliyor.
Watch out!
O botu da vur istersen burada.
Marked a location.
Yani arkadan bir yerden atıyor herhalde normal adamlar.
Biraz daha sağ gibi ama.
Şunun içinde kar var değil mi? Al şu 6x'i.
Marked an enemy's death crate.
Güzel.
Yumurta atan nerede bak ya? Güzel işler yaptı kanka, eline sağlık.
Görüyorum onu da. Sanki şu yukarıki evin orada buggy ile gidiyor.
Efendim anne. Tamam.
Onu baydım.
Geldi.
Ulan ne güzel gezip duruyorsun. O yukarıdan atan baygın kanka şey arkadaşı öldü.
M4'ü. Alacaksan al.
Neyi?
M4'ü.
AK'yle devam edeyim ya. Alan ortasıyız. 10 kill var bende.
3'te bende alırım.
Arkadaşı indi. Yine baydım arkadaşını. Oğlum salak mısın sen? Yani gidip de oraya geri de inilmez yani ha.
Lootuna mı indi acaba?
Ha.
Tam iyi.
Tekerlerini alalım mı bunun?
Şu an iyi bence.
Sol alta mı geçsem iyiymişiz. Baygın var.
Adam baygın.
Alıyorum.
Öldü.
Vurdun mu? Öldü mü?
Öldü karda. Hı hı.
Hı hı.
De, bu araç bizi götürmez değil mi?
Ya götürür belki de.
Daha orada adam mı var ya?
Bu sonuncu o herhalde oradaki. Bir tane tekli var ya.
Soldakiler sıkıntı ya. Pozisyon alıyor onlar şu an.
Şöyle yapacağım abi.
Bu araçla çıkamayız ya.
Gider gider. Ya gittiği kadar yani.
Kalma kal şu ağaçta kalma. Atlarsam düşeceğim. Uf.
Kimsenin. O çocuklar çapraz aldı. Sen yanıma koş.
Ha nasıl koşayım ki? İzin vermiyor.
Bir cover'ın olur diye dedim. Üstteki koşuyor, tamam artık sağın cover. Tamam son adamı bak.
Aa, kalkamadım, kalkamadım.
Hmm.
Bu izin vermedi işte kanka. Hiçbirine izin vermedi.
Kanka lastiği yok ya. Araba düz bir şekilde gidiyor yokuş aşağı olduğu için ama sağa sola asla dönmüyor. Hani sağa sola dönmüyor araba.
Kalkabilsem geçecektim tam cover'a geçerken.
Hmm. Bu